Nisa şiiri bakayım nasıl yazmışım. Bu videomun altında abone olun tıkla. Otomatikle abone oluyorsun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bu kitabım gibi 5 cilt daha baskı bekliyor. Sponsor arıyorum. 2000 şiir daha var. Nisa, Nisa, Nisa neden böyle? Derdin varsa söyle bana. Seni seviyorum, sevdim. Etme, eyleme, gel bana. Ben senden hoşlandım sende. Aşkın bende, gönlüm sende. Çok naz aşık usandırır. Etme, eyleme, gel bana. Nisa sen bana gelsene. Sevmişim ben seni Nisa. Sen de beni seviyorsun. İkimiz de kart fidanız. Bakışına ben hayranım. O duruşuna vurgunum. Sensiz günlerim azaptır. Nisa seni seviyorum. Hasretin bana çiledir. Sensiz günler bana derttir. Sensiz gün bana acıdır. Cemal Gökçe bir yazardır.